Üçgen açılar yirmi birinci sayfa birinci soru. Şimdi şöyle yapalım. Yine benzer örnekler daha öncesinde çözmüştük. Bu iki açı, yani şöyle diyelim, A diyelim bunlara. A ve B olsun. İkizkenarlıktan A açısı ve B açısı şeklinde tanımlayalım. Şimdi biz X açısını bulmak istiyorsak B açısıyla C açısının toplamını bilmemiz gerekiyor. Şimdi burada A ve B açıları toplamları var ki elli, yüz otuz daha yüz seksen derece yapar. Şimdi E B D üçgeni ile F D C üçgenlerinin iç açıları toplamları yüz seksen derece. Pardon, üç yüz altmış derece. İki üçgenimizin iç açıları toplamı üç yüz altmış, yüz otuz derece. Bakın A ve B'nin toplamı da yüz otuz. Buradan yüz otuzun ve yüz otuzun toplamı iki yüz altmış. Geriye yüz derecelik bir açı kalıyor. B ve C açıları toplamı yüz derece ise X'e de buradan iç açıları toplamı yüz seksenden seksen kalacaktır. Şimdi diyor ki bize A B uzunluğuyla A C uzunluğu birbirine eşit. O zaman arkadaşlar A B C açısı yetmiş derece olur. İkizkenarlıktan X gelir. iki tane X yetmiş ise X de buradan otuz beş derece bulunur. Evet, ikizkenar üçgenlerimiz var. kırk sekiz derece, bakın C açısı da kırk sekiz derecedir. Daha sonra yüz seksenden kırk sekiz çıkartırsak yüz otuz iki derece. Bunu da ikiye bölersek altmış altı derece elde ederiz. Bakın bu açı altmış altı derece. Bu açı da altmış altı derece. Şimdi X ile kırk sekizin toplamı altmış altı yapıyorsa yirmi derece eklersek altmış sekiz olur. Demek ki on sekiz derece olacaktır. Evet, ikizkenar üçgenimiz var. Şu açının x derece olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra şu açı da x derecedir. Bu durumda üç tane x'in ve altmış altının toplamı yüz seksen derecedir. üç x eşittir yüz on dört derece yapar. X de buradan e, otuz sekiz derece bulunur. Evet. Şimdi ikizkenar üçgenlerimiz var. Bunları, bunlara göre açı, açı dağılımını yapalım. Bakın bu açı x'tir. E, bu açı da x'tir. Ve bu açı da x'tir. Bu durumda şöyle bir şey yapalım. iki için toplam bir dıştan. Şuradaki açı x artı kırktır. X artı kırkın iki x'in ve x'in toplamı yüz seksen derecedir. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. X ile x'in toplamı iki x yapar. Bakın iki için toplam bir dıştan. iki x'in x artı kırkın ve x'in toplamı da yine yüz seksendir. Bu durumda dört x artı kırk eşittir yüz seksen derece. Buradan dört tane x eşittir yüz kırk derece. Buradan x de otuz beş derece bulunur.
Evet, otuz beş derecelik bir açımız var. seksen derecelik bir açımız da var. O zaman şöyle yapalım. Bakın otuz beşte hangi açının toplamı seksen derece yapar? Bu durumda bu açının C açısının kırk beş derece olduğunu, ikizkenarlıktan yine bir kırk beş geldiğini görebilirsiniz. kırk beş kırk beş daha doksan yapar. Yani şu seksen, kırk beş ve x'in toplamı yüz seksendir ama ben şöyle yapmayı tercih ederim. X ve otuz beşin toplamı dış açı doksanı verecektir. Bu durumda da elli beş derecelik bir açı elde ederiz.